Manisa İl Müftülüğü Yiğitbaş Gençlik Merkezi ve Kur'an Kursu'nda ilk kez bir ressam tarafından workshop çalışması gerçekleştirildi. Manisa İl Müftülüğü'nün organizasyonuyla Iraklı ressam Velid Hasan El Samari tarafından gerçekleştirilen workshop çalışmasına kurs öğrencileri büyük ilgi gösterdi. Manisa İl Müftülüğü Yiğitbaş Gençlik Merkezi ve Kur'an Kursu öğretmeni Mukaddes Dilbaz amaçlarını anlattı.
Bu tarihi binada gençlerimizin İslam dini ile ilgili eğitimlerini sürdürüyoruz ve aynı zamanda da İslam dininin estetik yönü, sanat, estetik ve dini terimlerle tahsiniyat dediğimiz hayata bir başka açıdan bakmalarını sağlamaya gayret ediyoruz. Gençlerimiz bu konuda çok mutlular. Özellikle hafta sonları gençlerimize musiki eğitimi, solfej dersleri, hüsnü hat ve kalemle kaligrafi çalışmaları yaptırıyoruz. Bunun dışında İslam dinimizin çok önem verdiği, Peygamber Efendimizin çok önem verdiği İslam'ın estetik yönünü keşfetmelerini çok önemsiyoruz gençlerimizin.
İnsanoğlunu diğer canlılardan ayıran en büyük özelliğin değer üretebilmesi olduğunu kaydeden Manisa İl Müftüsü Mustafa Soykök, sanat, estetik, musiki, resim ve şiir gibi bütün sanatsal faaliyetlerin insanın bu özelliğiyle ilgili olduğunu söyledi. Manisa İl Müftülüğü Yiğitbaş Gençlik Merkezi ve Kur'an Kursu'nda gençlere yönelik çok değişik kursların verildiğini kaydeden Müftü Soykök, Türkiye'deki Kur'an kurslarında ilk kez bir workshop eğitimi verildi dedi.
İnsanoğlunu diğer varlıklardan ayıran temel özelliklerden birisi de değer üretebilmesidir. Sanat, estetik, resim, şiir, bütün sanatsal faaliyetler insanın bu özelliğiyle alakalıdır. Burası Yiğitbaş Kur'an kursumuz, gençlik merkezimiz. Burada Mukaddes Dilbaz hocamın riyasetinde gençlerimize yönelik çok güzel etkinlikler, sanatsal faaliyetler, musiki de bunların içerisinde gerçekleştiriliyor. Velit Hasan Bey çok güzel resimleriyle, çizimleriyle gençlere bir workshop çalışması icra ediyor. Cenab-ı Allah bu güzellikleri çoğaltmamızı nasip eylesin. Tabii burada gerçekleştirilen bu çalışma Türkiye'de bir ilk çalışma. Bir Kur'an kursumuzda, bir Diyanet Gençlik Merkezimizde böyle bir sanatsal etkinliğin gerçekleştirilmesi. Özellikle üniversite seviyesindeki öğrenci genç kız arkadaşlarımızın bu çalışmada yer alması bir ilk teşkil ediyor. Örneklerle gerek Manisa'mızda gerekse diğer illerimizde bu güzel örneğin de yaşamasını diliyoruz.
Bağdat Güzel Sanatlar Enstitüsü mezunu olduğunu ifade eden Iraklı ressam Velid Hasan El Samari ise Manisa'ya ailesiyle birlikte 9 yıl önce geldiğini ve buraya yerleştiğini söyledi.
Ben Velid Hasan, Irakli. Güzel Sanatlar Bağdat Üniversite mezun oldum. Manisa'da burada yani Manisa'da 9 sene önce yani geldi. Ben 3 kişisel sergi 3 tane, bir tane Bağdat, iki tane Ürdün, karma sergi 9 tane. 9. Manisa bir tane, Suriye'de 4 tane, Dubai'de 2 tane, Amerika bir tane, Kanada bir tane, Manisa mülteci öğrenciler ders verdim. Yani ben çok seviyorum, Manisa çok seviyorum. Yani çünkü sakin yani insanlar yani iyi insanlar, muhteşem.